Beni böyle silkeleyip atamazsın Emre. Beni böyle bırakamazsın. O hicrana gününü göstereceğim. Seni Maral'a bile bırakmadım ben. Hicran'a mı bırakacağım? Sadece benimsin Emre. Sadece benim.
Gel.
Ne oldu? Telefonda iyiydi sesin. İyi misin?
Dosyaları getirdin mi?
Sen getirme deyince...
Ferit, her ne olursa olsun senin beni asist etmen gerekiyor. Ben sana dosyaları getirme dediysem bile sen getirmelisin. İşlere koştur Ferit.
Oo, barut fıçısı gibiyiz. Ne oldu?
Yok bir şey.
Eve girdiğimde Hicran Hanım'ın hastalandığını öğrendim. Öfkenin sebebi bu mu?
Ferit, bu konuyu kapatmıştık.
Ben değil, sen kapadın. Daha doğrusu kapadığını sandın ama kapatamıyorsun.
Ferit.
Gelirken geçmiş olsun demek için Hicran Hanım'ın yanına uğradım. Burak da yanındaydı.
Ee,
E'si tam da bu yüzden bu kadar sinirlisin Emre. Bak, bak kardeşim. İtiraf et, kurtul. Her şey ortada. Bunu sen de biliyorsun. Kendini eziyet etmeyi bırak artık.
Öyle kolay değil kestirip atmak. Ben bitti demeden bitmez. Benim olacaksın Emre.
Kardeşim, İtiraf et, kurtul.
İtiraf edeyim. Öyle mi? Tamam. Tamam. Tamam, itiraf ediyorum. Ben Hicran'ı seviyorum.